Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Erhan Çelikel. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki. Yer Adana, sıcaklık otuz derecelerin üzerinde. Arka tarafımızdan da hava bulanıyor. Sanki yağmur var gibi. Bugün aralığımızdayız. Burada iki katlı bir kovanım var. Buna ana ızgarası koyup üçüncü katı atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ana ızgarasını koyup üçüncü katını atacağım. Evet, böyle bir çalışmamız olacak. Şimdi ben daha önce kovanı kontrol ettim. Kovanımı kontrol ettim. Kontrollerimde ana arı ikinci katta yumurta atıyordu arkadaşlar. Sonra kovana ızgarayı birinci katlı ikinin arasına mı koyayım yoksa üçüncü katı mı atayım? Onun hesabını yaptım ve şu an üçüncü kata ana ızgarasını atmayı düşünüyorum. Evet, şu an burası full dolu. Bunun üstüne direkt ana ızgarasını koyacağım. Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. Alttan herhangi bir şey de çekmeyeceğim. Evet. Bu şekilde ana ızgarasını koyup üzerine ballığı koyup diğer çıtaları koyacağım. Üçüncü katını direkt üzerine koyacağım. Evet, bu şekilde anamız çıkamayacak. Hem fazla erkek arı da olmayacak. Ee, vereceğim petekler zaten göstereceğim. Şöyle kabarmış ballı bir petek. Bunda bal var. Başka bir kovandan aldım. Zaten bunun balını yemek için bile yukarı çıkacaklar. Böyle bir kasnağım var. Arkadaşlar. Böyle bir kasnağım var. Bu kasnağa da kara kovan yapacaklar. Çıktılar bile yukarı, bal alıyorlar. Sonra Şöyle şöyle bir peteğim var. Fransız usulü yapmıştım. Bunda da biraz erkek arı gözü var. Erkek arılar doğacak. Bu erkek arılar da çıktığında onları uçururuz. Hatta şu an bozabiliriz de onları. Çıkmaya yakınmış hepsi. Birazını bozdum. Bunu da vereceğim. Daha sonra şöyle bir kasnağım var arkadaşlar. Bunu da vereceğim. Arasına ham petek gireceğim. Şöyle bir kasnağım daha var. Bunu da koyacağım. Evet, arasına ham petek gireceğim. Bu şekilde ne bal toplarlarsa ayçiçeğe yaklaşıyor. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, sekiz çıta oldu şu an. Arılar yavaş yavaş yukarı çıkmaya başladılar. Bir ham petek daha verebilirim. Evet, şöyle hafif kabarmış peteklerim de var. iki, dört, altı, sekiz, on çıta yaptım arkadaşlar. Ee, arımız zaten bal akımına on beş yirmi gün falan var. Ayçiçekleri işte bir hafta on güne kadar açar. O zaman arımız yukarı çıkıp bunu kabartacaktır. Doğadan gelen nektarı var zaten. Herhangi bir besleme yapmıyorum. Şu peteği verip vermemekte tereddüt ediyorum ama Neyse çıksın bundaki erkek arılar. Onu uçururuz biz, sonra gelir açar. Bu şekilde şöyle göstereyim. Direkt ana ızgarasını koydum. Aşağıdan hiç çıta çekmedim yavrulu. İkinci kat, birinci kat, ikinci kat, ikinci katın arasında ızgara ve üç kat olmuş oldu. Ee, başka bir katlı kovanımda oğul eğilimi olduğu için orasında mevcut azlığı oldu. Ya oğul çıktı içinden ya da bilmiyorum. Mevcut azaldığı için ondaki katı bozdum. Direkt buna kat olarak verdim. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde katımı kapatacağım. Kapatalım. Zaten alt taraf bir tane şurupluk var birinci katta. dokuz, on dokuz çıta. Üstte on oldu yirmi dokuz. üç katlı kovanımızda bakalım ayçiçeğinde ne bal alacağız. Bu şekilde ham petekleri belki kabartıp kabartmadıklarını kontrol edip ilerleyen dönemlerde değiştirebilirim. Ama şu an için böyle. Üçüncü katını atmış oldum arkadaşlar. Bakalım. Adana'dan herkese bol kazançlı sezonlar diliyorum. Hoşça kalın.